T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Ortakların Peşrevi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Önce şu listeye bir göz atalım. yüz yetmiş beş tabanca, seksen binden fazla tabanca mermisi, yirmi iki uzun namlulu silah, kırk altı binden fazla uzun namlulu silah mermisi, kırk dört tüfek, iki yüz elli iki eğitim fişeği, dört yüz yirmi dört el bombası, saatli, boru tipi ve cam şişe olmak üzere üç bomba, elli üç dinamit lokumu, on dördü boş, kırk üçü dolu, yirmi yedi lav silahı, altı binden fazla elektrikli kapsül, otuz dört uçak savar mermisi, on bir havan, seksen dört top mermisi, altı gaz bombası, üç kilo patlayıcı madde, üç bin ateşleme fitili, dört gaz maskesi, yedi bubi tuzağı, yirmi sekiz sis bombası, iki roket atar, dört roket atar başlığı, kırk üç metre infilaklı fitil, iki metre saniyeli fitil ve daha buraya yazamadığım birçok mühimmat. Vaktiyle bazı Ergenekon severlerin av tüfeğiyle darbe diyerek sulandırmaya kalkıştığı örgütten tek seferde ele geçirilenler de bunlar. Her şeyi bir tarafa bırakın, sadece bu liste bile normal bir memlekette insanların kanını dondurmaya yeter. Ama bizde nasıl oluyor biliyor musunuz? Genelkurmay Başkanı basının önünde lav silahını alıp ele geçirilen malzemeyi önemsizleştirerek boru bu yahu içerikli basın toplantısı yaptı. Örneğin davanın üçüncü iddianamesi açıklanıp onlarca suikast, bir dolu cinayet planı, krokisi açıklandığı zaman Ergenekon sever Andıç medyası internet sitesinden Cemil İpekçi'nin cinsel hayatını manşete çekiyordu. Bakış açıları buydu. Kumpas davalar diyerek siyasal İslamcılarla bir olup bu milletin yetiştirdiği binlerce hukukçuyu, emniyet mensubunu zindana attılar. Biri işlediği cinayetlerin, diğeri yaptığı hırsızlıkların üstünü örtmek için. Şimdi ise bir yol ayrımında iktidarın gizli ve açık ortağı. Bu sebeple bir kesim el altından yapılan korkunç talanı ortalığa dökerken, diğeri de işlenilen cinayetlerin üzerine gideceğini ima ediyor. Birbirine karşılıklı el ense çekiyor Ergenekon ve siyasal İslam. Bugün anlıyoruz ki eline lav silahı alıp şov yapan Genelkurmay Başkanı da işin içinde. En azından işlenen cinayetlerin hepsinden haberdar. Biri diğerinin yaptığı hırsızlıkları, yolsuzlukları arşivlemiş, diğeri ötekinin işlediği cinayetleri. Peşrev çekiyorlar şimdilik. Ancak her an işler kontrolden çıkabilir. Siyasal İslamcılar Ergenekoncuların üzerine şiddetle giderken, ortakları ve düşmanları hırsızlık dosyalarını saraya kadar uzatabilir. En acınası durumda olanlarsa seküler ve muhalif görünen gazeteciler. Atlarını nallayıp Sedat Peker'in peşine düşmüşler. İşlenen cinayetleri bal gibi bildikleri halde bir türlü Ergenekon kelimesini telaffuz edemiyorlar. Çünkü o zaman ortaklaşa yaptıkları zulüm ve başta iktidarın kayığına binip söyledikleri on beş Temmuz türküsü çöp olacak.
Erk Acarer'in ağzından Ergenekon kelimesi bir kere bile çıkmıyor. Ahmet Şık, Can Dündar da keza. Ruşen Çakır, Soner Yalçın gibilerin zaten bugün MİT'le beraber Ergenekon ortak yapımı olduğunu biliyoruz. En hafif tabirle ideolojik körlük demek lazım. Zira taraf olmak başka şeydir, gerçeği görmezden gelmek başka. Gerçeği görmezden gelip başkalarını suçlamak için olmadık taklalar atmaksa bambaşka. Bunların yaptığı son şık. Hem körler sağırları oynuyorlar, hem başkalarını suçlayarak özledikleri eski günlerin tekrar dönmesini bekliyorlar. Elbette yanılıyorlar ve er geç hayal kırıklığı yaşayacaklar. Çünkü hakkın hatırı âlidir. Kendi gözlerini kaçırdıklarında orman yok olmuyor. Tüm ürkütücülüğü ve gerçekçiliğiyle bu milletin karşısında çıplak bir şekilde duruyor. Milletin fark edebilmesi için sanırım canlarımızın biraz daha yanması ve ateşin biraz da onlara da değmesi lazım. Sonrası mı? Bir takım tahminlerim var ama şimdiden gözünüzü korkutmak istemiyorum, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.